Büyük Türk milleti, değerli yurttaşlarım, iki bin yirmi beş yılını geride bıraktık. iki bin yirmi altı yılının Türk milletine hukuk, demokrasi ve refah getirmesini diliyorum. Ancak iyi dileklerin mevcut durumu bir cerrahın dikkati ve itinası ile tespit etmemizi engellememesi gerekiyor. iki bin yirmi beş yılı Türk milletinin çok geniş kesimleri için çok çok zor bir yıl oldu. Emekli, dul ve yetimler, asgari ücretle geçinenler, sabit ücretliler, esnaflar ve dürüst iş insanları için milli gelirden alınan pay iki bin yirmi beşte küçüldü. Böylece bu kesimler için hak ettiğini alamadıkları bir sekiz yıl geride kaldı. Ne yazık ki Cumhur İttifakı'nın amacı terörist başı Öcalan'ı hapishaneden çıkarmaktan başka hiçbir derdi olmayan yeni ortağı DEM ile birlikte Türk milletini yaşanan ekonomik buhrandan çıkarabilecek bir proje geliştirmek değil. Bu şartlar altında iki bin yirmi altı yılının Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en zor yılı olma ihtimali ne yazık ki çok yüksek. Dünya yapay zeka eksenli yeni bir sanayi devrimini gerçekleştirirken ülkemiz ne yazık ki Cumhur İttifakı'nın bilim düşmanı zihniyetinden ötürü bu sanayi devrimini de kaçırıyor. iki bin ikide dünyanın en büyük on altıncı ekonomisi olan Türkiye ekonomisi iki bin yirmi beş yılında dünyanın en büyük yirmi üçüncü ekonomisi konumuna gerilemiş durumda. Ekonomik gelişmenin ön şartı adalet ve kaliteli eğitimdir. Ülkemizde adalet tükenmiş, eğitim niteliksizleşmiştir. on üç milyon sığınmacı ve kaçağın ülkemiz üzerinde oluşturduğu ekonomik, psikolojik, sosyolojik yük devam etmektedir. Bu göçlerin de güçlendirdiği organize suç örgütleri, uyuşturucu ve sanal kumar devleti ve toplumu adeta hücrelerine kadar çürütmektedir. Son günlerde gerçekleştirilmek zorunda kalınan operasyonlar organize suç örgütlerinin uyuşturucu ve sanal kumar şebekelerinin ne kadar yayıldığını göstermektedir. Bütün bunlar AK Parti döneminin sonuçlarıdır. iki bin ikiden bu yana Türkiye'yi yöneten AK Parti üst yönetimi yorulmuş, yıpranmış ve bağlı olduğunu söylediği bütün değerleri terk etmiştir. AK Parti'nin nedeni olduğu ağır krizleri çözecek gücü yoktur. AK Parti kendi içinde parçalanmıştır. Erdoğan sonrasına hazırlanan ekiplerin arasında sınırsız bir güç savaşı gerçekleştiğini görüyoruz. Bu ekiplerin hiçbirisinin Türkiye'nin karşı karşıya olduğu ağır sorunları aşacak bir programı ve kadrosu yok. Tek amaçları iki bin iki sonrasında elde ettikleri güç ve zenginliği ne pahasına olursa olsun korumak. Oysa içeride ağır bir Çok katmanlı buhran yaşayan ülkemize çevresinden de büyük tehditler yöneliyor. Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle ülkemizi saran Balkanlar, Kafkasya ve Orta Doğu'da başlayan savaş, iç savaş ve ülkelerin parçalanmasının yarattığı depremler artık Türkiye'nin de sarsılmasına neden olmakta. P K K terör örgütünün Türk ordusunun başarılı operasyonları neticesinde Türkiye'de ve Irak'ta yenildiği bir dönemde Beşar Esad rejiminin Suriye'de çökmesinin ve İsrail'in Gazze'de meşgul olmasının yarattığı fırsattan istifade ederek Suriye P K K'sı Y P G'nin tehdit olmaktan çıkarılması için iç ve dış şartlar çok müsaitti. Beşar Esad'e yönelik operasyonu hazırlayanlar ama Türkiye'de de ikinci terörle müzakere sürecini başlatarak Türkiye'nin Y P G'ye yönelik askeri operasyon yapmasını engellediler. Öcalan'ın ağzına bakan Cumhur İttifakı Suriye'de Y P G'ye operasyon yapmak imkanını kullanmadı. Öte yandan Suriye Beşar Esad sonrası nasıl iki milletli ve iki bölgeli bir Suriye'ye dönüştürülmek isteniyor ise Öcalan ve P K K da Türkiye'de iki milletli ve iki bölgeli bir Türkiye talebini gündeme getiriyorlar. Ve şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu istekler bir komisyonda tartışılıyor. Ve İran'da on iki gün süren İsrail-İran Savaşı'ndan sonra kuraklık ve ekonomik krizin tetiklediği bir toplumsal tepki ve ayaklanma süreci başladı. Bu ayaklanmanın A B D ve İsrail başta olmak üzere bütün Batı tarafından desteklendiği görülüyor. P K K'nın terör örgütünün İran'da rejimin sarsılmasına bir fırsat olarak görerek İsrail ve A B D desteğiyle Türkiye-İran sınırındaki İran tarafındaki bölgeleri işgal etme girişiminde bulunacağı görülüyor. İran'da rejim arkasındaki güçlü Çin ve Rus desteğiyle bu girişimlere muhakkak tepki verecektir. Bu tepkinin bir boyutunu da Türkiye sınırına içerideki Afgan nüfusu yönlendirmek olacaktır. Değerli yurttaşlarım, bütün bu olumsuzluklar bizi karamsarlığa, umutsuzluğa sürüklememeli. Dedelerimiz Atatürk'ün önderliğinde bu ülkeyi çok ama çok daha ağır şartlarıyla karşı karşıya olmamıza rağmen mağlubiyetleri zafere çevirerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdular. Biz de dedelerimizin bize emanetini, sevgili Cumhuriyetimizi muhafaza ederek geleceğe taşıyacağız. AK Parti büyük bir çöküş yaşıyor. Milliyetçi Hareket Partisi, Türk milliyetçiliğine samimiyet ile bağlı M H P'lileri büyük bir hayal kırıklığına uğratarak bütün ilkelerini terk etmiş, yok oluşa ilerliyor. C H P hem Atatürkçüleri hem Demlileri memnun etmek gibi imkansız bir projede kendisini yıpratıyor. Zafer Partisi ise Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş esaslarını savunan tek milli merkezdeki parti olarak AK Parti sonrasında on yıllardır süren Çürüme, yıpranma, zayıflama sürecinden ülkemizi çıkaracak program, kadro ve kararlılığa sahip olan tek partidir. Zafer Partisi Türkiye'nin karşı karşıya olduğu jeopolitik tehlikeleri en erken okuyan ve önlemleri kararlılıkla ortaya koyan tek partidir. Zafer Partisi sadece bir erken uyarı sistemi değil, aynı zamanda vücutun nasıl sağlığa kavuşacağını bilen bir doktordur. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi kurulduğu iki bin yirmi bir yılından itibaren sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın en önemli sorunu olan küresel göçü gündeme getirmiştir. Hem iktidar hem muhalefet bu konuyu gündem yapmak istememesine rağmen Zafer Partisi ülkemizin demografik yapısını, milli kimliğini ve karakterini bozan, ekonomik kalkınmamızı engelleyen bu göçe karşı sert bir şekilde durmuştur. Bu politikasından dolayı Cumhur İttifakı Zafer Partisi'ne ırkçı, Arap düşmanı, İslam düşmanı gibi asılsız iftira ile yıllarca saldırmıştır. Zafer Partisi'nin Öcalan ve P K K ile müzakere edilerek anayasamızın değiştirilmesine kararlılıkla karşı çıkması üzerine beni on dokuz Ocak'ta Cumhurbaşkanlığı hakaret iddiasıyla gözaltına alıp Kayseri'de yirmi yedi yaşındaki bir Suriyelinin yedi yaşındaki bir Suriyeli kız çocuğuna tecavüzü üzerine başlayan olayları kışkırttığım iddiasıyla beş ay Silivri cezaevinde tuttular ve dört yıl iki ay hapis cezasına mahkum ettiler. Oysa Zafer Partisi yıllarca sığınmacı ve kaçak sorununun Türkiye için çok boyutlu bir tehdit potansiyeli taşıdığını ve bu insanların vatanlarına devletler hukuku ve milli hukukumuz uyarınca dönmesi gerektiğini anlatmaktan başka bir şey yapmamıştı. Ben on yedi Haziran iki bin yirmi beşte tahliye edildim. bir Ağustos iki bin yirmi beşte Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlı Milli İstihbarat Akademisi İran-İsrail Savaşı'ndan alınması gereken dersler ile ilgili bir raporu on iki gün Savaşı ve Türkiye için dersler başlığı ile yayınladı. İsrail, İran'da bulunan Afgan mülteci arasında çok güçlü bir istihbarat ağı oluşturmuştu. Bu istihbarat sayesinde İran'a daha savaşın ilk günlerinde ağır darbeler vurmayı başarmıştı. Milli İstihbarat Akademisi raporunda şöyle diyor, otuz beşinci sayfa. Bu hususta Pakistan ve İran'ın son haftalarda Afgan göçmenlere yönelik attığı adımların, yani kitlesel sınır dışı politikasını uygulamaya başladı, yakından takip edilmesi elzemdir. Zira insan istihbaratı hususunda ekonomik ve toplumsal açıdan dezavantajlı kesimlerin maddi motivasyonlarla yabancı ülkeler tarafından kullanılması muhtemeldir. Bu açıdan karşı koyma faaliyetlerinin arttırılması, başta emniyet ve jandarma olmak üzere yerel kolluk güçleriyle koordinasyonun sıkılaştırılması gerekmektedir. Ayrıca özellikle İran sınır güvenlik sistemlerinin güçlendirme çabalarının sürdürülmesi kritik önemdedir. Büyük Türk milleti, şimdi şuraya çok dikkat edin. Şöyle diyor, geldiğimiz noktada güvenlik ve istihbaratın yalnızca kamu kurumları tarafından sağlanması mümkün değildir. Bu doğrultuda halkın farkındalığını arttıracak kampanyalar düzenlenmeli, konferanslar, reklamlar ve diziler gibi iletişim araçları aktif şekilde kullanılmalıdır. Değerli yurttaşlarım, özetle Milli İstihbarat Akademisi izlenen yanlış sığınmacı ve kaçak politikasının Türkiye'yi artık güvenlik ve istihbarat kurumlarının başa çıkamayacağı bir tehdit ile karşı karşıya bıraktığını ifade etmektedir. Zafer Partisi'ne yıllarca iftiralar ile saldıranlara soruyoruz. Milli İstihbarat Akademisi de ırkçı, Arap düşmanı, İslam düşmanı ve Cumhur İttifakı'na karşı mıdır? Türk milletine neden devletin istihbarat ve güvenlik kurumlarının başa çıkamayacağı kadar büyük bir tehdit ile karşı karşıya bıraktınız? Sizi Türkiye'deki IŞİD örgütlenmesinin ortaya çıkardığı büyük tehdit konusunda da yıllarca uyardık. Yalova'daki şehitlerimiz umarız artık uyanmanıza neden olur. Değerli yurttaşlarım, Misak-ı Milli'nin ilk cümlesi şöyledir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonda vatanın nasıl bölüneceğine dair raporların görüşüldüğünü gördüğümüz bir ortamda bütün vatanseverlerin birliği hayati bir öneme sahiptir. Zafer Partisi bütün vatanseverleri daha önce hangi siyasi partide görev almış olursa olsun bugün Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini savunarak siyasetin milli merkezinde toplanmaya davet etmektedir. Zafer Partisi yönetimi ülkemize dışarıdan ve içeriden gelen saldırının büyüklüğü karşısında bu saldırıyı durduracak bir cephenin, milli bir cephenin oluşmasının öneminin farkındadır. Bu cephe taktik siyasi çıkarlar ön plana çıkarılarak değil, Türkiye'nin milli varlığını savunmaya kararlı bir stratejik yaklaşım ile kurulabilir. Zafer Partisi bu amaçla bütün vatanseverleri geçmişte ve hatta bugün bazı detay konularda anlaşamasak bile eğer Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde Atatürk'ten taviz vermemekte uzlaşıyor isek Zafer Partisi'ne davet etmektedir. Zafer Partisi bu anlayış ile iki bin yirmi altı yılında çalışmalarını bütün vatan sattığında kararlılıkla sürdürmeye devam edecektir. Değerli yurttaşlarım, iki bin yirmi altı yılını kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.